Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli takipçilerimiz, bugünkü programımızda salih amel kapsamı üzerinde duracağız. Salih amel, Kur'an'a, sünnete uygun olan ve ihlasla yapılan her türlü güzel faaliyet salih amel kapsamına girer. Örneğin, hayırlı evlat yetiştirme, okul, cami, çeşme gibi sadaka-i cari olan eserler bırakılması, anneye babaya iyilikte bulunmak ve yine yoldan eziyet verici bir şeyin kaldırılması ve helalinden yapılan her türlü güzel faaliyet, her türlü güzel iş salih amel kapsamına girer. Ve bizler yaptığımız iyi amellerimiz oranında Allah'ın rızasını kazanma şansımız var. Ya, özellikle de burada sadece namaz, sadece oruç, sadece diğer ibadetler değil, yani her türlü güzel faaliyet kısacası salih amel kapsamına girer. Ve bizler iyi amellerimiz oranında Allah'ın rızasını, Allah'ın hoşnutluğunu kazanma durumumuz olacak. Ve Allahü Teala ayeti kerime, yani 100'e yakın ayeti kerimede imanla salih ameli beraber zikretmiştir. Elbette ki en başta imanımızın olması, Allah inancımızın olması, ondan sonra da Allah'ın rızasını, Allah'ın hoşnutluğunu kazandıracak güzel faaliyetlerimiz, güzel işlerimiz, güzel amellerimizin olması gerekir. Ve Allahü Teala Bakara suresinin 25. ayeti kerimesinde imanı olup salih amel işleyenlerin güzel rızıklarla rızıklandırılacağını ve onların cennette ebedi kalacağını Allahü Teala bize ifade ediyor. Bismillah ve beşşirillezine amenu ve amilu's salihati, iman eden ve salih ameller işleyenlere gelince enne lehum cennetin tecri min tahtihel enharu, onlar için içlerinden akan nehirler, cennetler vardır. Kullema ruzigu minha min semeretin rızkan, ve onlar her seferinde cennette o rızıklarla rızıklandırıldıkları zaman galu derler ki hâzellezî ruziknâ min qablu utû bihi müteşâbihe, Bu bize daha önceden verilen rızıklardır ve benzeri rızıklardır derler. Ve lehum fiha ezvâcu mudahharatun, ve orada onlar için tertemiz eşler vardır. Ve hum fiha halidun, ve onlar orada ebedi kalıcıdırlar. Yani bizler güzel ameller yaptığımız zaman, salih ameller, doğru ameller, doğru işler yaptığımız zaman Allah'ın rızasını kazanma ve cennete girme şansımız olacak. O yüzden bizler en başta Allah inancımızın olması, ahiret inancımızın olması, ondan sonra da Allah'ın rızasını kazandıracak güzel amellerimizin, güzel faaliyetlerimizin, işlerimizin olması gerekiyor. Ve burada yine kim Rabbine kavuşmayı, yani kavuşmayı umuyorsa, Rabbinin rızasını istiyorsa, Kehf suresi 110. ayeti kerimesinde Allahü Teala kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa salih amel işlesin ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Yani bizler salih amellerimizin olması, en başta imanımızın olması, Allah inancı, ahiret inancı, bütün iman esaslarına kalben, gönülden iman etmek, ondan sonra da o imanımızı destekleyecek, imanımızı koruyacak güzel amellerimizin, güzel faaliyetlerimizin olması gerekiyor. Ahirette de bizi kurtaracak olan bizim güzel amellerimiz, salih amellerimizdir. Ve bu güzel amellerimizi de Allah'ın kabul etmesi için iyi niyetle Allah rızası için o ibadetlerin, o amellerin yapılması gerekir. Allah'a emanet olun.